Oğlan akşam bara gitmiş arkadaşlarıyla. 2500 lira ödemiş. Babası bir kızdı, küstürdü çocuğu.
Biraz dönebilir misiniz? Tamam.
Bir memurun kaç aylık maaşı o para? Nasıl bir gecede harcarsın diye başladı. Oho, susturamadık.
Haklı ama benim kıza hep aynı örneği veriyorum. Kızım senin haftalığınla bir ay geçinen aileler var diyorum. Onlar mucize yaratıyor diyor pişkin pişkin. Düşünüyorum bazen bir kesim için yaşamak gerçekten mucize. Kredi kartlarıyla yaşıyor millet şekerim. Parası olmayan da kullanıyor kredi kartını. Sonra da gelsin borçlar, hacizler. Yazık vallahi, çok acıyorum. Tamam mı?
Evet, çıkarabilirsiniz. Aman iğnelere dikkat.
Vallahi çocuklara anlatamıyorsun işte bunları.
Hı hı.
Hiç sıkıntı görmediler ki.
İnşallah görmezlerdi.
Bakanım iç çekti. Siz de çocuklardan yana dertlisiniz galiba.
Yo.
Kaç çocuğunuz var?
5.
Oo, hepsi sizinle mi yaşıyor?
Yok. 3'ü evli, ikisi bizimle yaşıyor. Biri çalışıyor, biri de küçük daha ilkokulda.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Emekli. Devlet memuruydu.
Kirada mısınız?
Kendi evimiz.
Aman neyse bari.
Hafta sonu hazır olur mu?
Güzel.
Görüşmek üzere efendim, iyi günler.
İyi günler.
Bir dakika. Bozuğun var mı? Hı hı. Şunu vereyim size.
Ne bu?
Yol parası yaparsınız.
Gerek yok. Şoför bekliyor beni.
Aa, bunca saattir taksi mi beklettiniz?
Taksi değil efendim, özel şoförüm. İyi günler. Ah. Kadınların yüzü nasıl değişti bir anda görecektiniz. Böyle cama yapışıp kaldılar arkamda.
Çok iyi olmuş valla. Artık pazarlık falan da etmezler bizimle. Kendilerini yediremezler bir kere.
Ay bunlar hesapçı kitapçı ederler, yine ederler. Ama attığım hava bana yeter, oh!
İsterseniz bundan sonra hep şoför getirip götürsün sizi.
Sağ ol çocuğum. Her zaman çıkmıyorum ben nasılsa. Necla yavrum, ne bu surat?
Yok bir şey. Cem gidiyor diye hüzünlendi.
Babamdır.
Ah. Ali Rıza?
O.
Ah. Niye cevap vermedi? Hoş geldin canım.
Babacığım?
Ne oldu Ali Rıza? Nereye gittin sen?
Felaket bir gün geçirdim, felaket. Sabah Ferhunde'ye gittim.
Ah. Anlat anlat, neler oldu? Ne konuştunuz?
Ben gideyim. Annem başlasın buna. Hadi Cem, sana iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Hadi güle güle kızım. Ali Rıza?
Ben eşyalarımı hazırlayayım.
Gittim sabah erkenden şirketin önünde bekledim.